Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynuyoruz. Sağda Huggycik gizleniyor.
Ben yokum ki.
Götünü <laughs> Oradan niye bakıyorsun pezevenk?
Arkadaşlar Maymun Cehennemi 3 izlemeyi unutmayın çünkü orada Umut da var. <laughs> Umut bir şey söyleyeceğim. Gel gel.
Heh.
Gel gel. Yanıma gel.
Geliyorum geliyorum ben.
Oğlum niye arkaya yürüyorsun? Mumluk mu yapıyorsun amına? Hayırdır kardeşim?
Neden bu kadar ciddisin?
Götümüz açık diye sikmem mi gerekiyor?
Evet.
İyi hadi devam et.
<laughs>
Doğru cevap.
Arkamda bir şarkı çalan kız var. Oğlum bak, şüpheli. Ha, beleş. Aa, benim oyun dondu galiba. Hı.
Merhaba ablam.
Benim internet ya.
Oha polis. Şşş.
Türk var bu arada burada.
Silah versene. Silah ver silah. Silah aynen aynen. Umut'u güldü. Onu işte bir tarafına sokacağım. Aynen.
Merhaba beyefendi, seni göt.
Silah lazım işte. Para da lazımmış. Yani para veririm sana ya silah verirsen. Aynen aynen. Hadi ver ananı sikeyim ben silah ver. Silah ver.
Sakin, sakin.
Ya bunu o zaman. Ya bunu.
Sesin duyuluyor burada.
Ne?
Anan diyorum.
Arkadaşlar götüme dinleme cihazı sokmuşlar bunlar.
Bana ne?
İşte. Evet, Umut ölüyor.
Niye?
Umut sen çok umutsuzsun. <laughs> Arkadaşlar her bir like'ınız bu mal için bir maymun ile.
Evet. Dur dur amına koyayım, şu televizyona bak.
Televizyon mu bu amına koyayım?
Sence televizyona bak. Aa Victory. Aa siktik biraz. Aa amına koyayım. Bacon. Full coin back falan. Survive 3 dakika. 2700 XP. 12 levelim iyi.
Beğendin mi dansımı? Çok güzel değil mi? Çok güzel dans ediyorum. Çok güzel.
Neredesin?
Evet. Sen de dans ediyorsun değil mi? Evet evet. Ben de dans ediyorum. Sen de dans ediyorsun. Ben de dans ediyorum. Sen de çok güzel dans ediyorsun.
Çocuğu skin.
Ne diyorsun lan göt veren?
Yiyeceğiz bıçak. Amına koyacağız hepsinin. Ay gideyim götten seks yapacağız. Na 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 na. Biraz daha dans.
Buldum yumurta. Umut'u götüne soktum ha.
Ters dönmüş. Bana ne? Amına koyuyoruz oğlum.
Aha. Bahçe. Oh, temiz hava.
Beleş para. Beni burada kesecek gibi duruyor.
Şunu.
Ananı bu katil. Bu katil, bu katil, bu katil.
Kim ki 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 gel.
Görmedim ki. He.
Ha götünü.
Abi, abi.
Ne var yiyor?
Abi yanıma gelsene.
Hayır.
Bak çok güzel yumurtalarımız vardır. Yumurtayı yedi bu abla, şerefsiz abla. Bak çok güzel yumurtalarımız var.
Senin hayır taco.
Bulamazsın. Yerek bunu bulamazsın beni. Çok güzel sakladım. Göt. Çok güzel saklı.
<laughs> M.
Öl. Sik.
M. Serdar.
Super.
Şey sen şerif miydin?
Şerif'i öldürdü. Şimdi ananı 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 ananı.
Bacını karanı dedeni cet. Oo dışarıda yumurta, para, her bok var. Ya o adam 500 kilometre uzakta lan.
Umut, Umut, bana bak.
Hı.
Ben çok sinirlendim. Özel.
Evet arkadaşlar videomuz bitti. Benden de bu kadar.